Camiye gelip de cami adab ve usulüne uymayan, Allah'ın Azze ve Celle cami için koymuş olduğu kurallara riayet etmeyen bir mümin camiden eli boş olarak döner. Belki yüzü kara olarak döner. Belki eli boş olarak dönmeyip avucunu ve eteklerini günahlarla doldurmuş olarak da dönebilir. Camide fitne ve fesat peşinde koşarsa, cemaate huzursuzluk verirse, imamla müezzinle uğraşırsa bunun toplayacağı hiçbir hayır yoktur. O şer için gelmiştir, şerrin adamıdır, şeytanın hizmetkarıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlar hakkında şöyle buyuruyor. İnne minen nasi nasen mefatiha lil hayr. Muhakkak ki insanlar içerisinde öyleleri vardır ki hayrın anahtarlarıdırlar. Megalika lişşer ve şerrin kilididirler. Ve inne minen nasi nasen mefatiha lişşerri. Ve insanlardan öyleleri de vardır ki şerrin anahtarlarıdırlar. Onlar ancak şerre açarlar. Onlar ancak şerre alet olurlar. Onlarla insanlar ancak şerre doğru koşarlar. Megalika lil hayr ve hayra da kapalıdırlar. Kilitlidirler. Hayrın kilidi şerrin anahtarıdırlar. Bazı insanlar öyledir. İsterse camiye gelmiş olsun. فَتُوبَى لِمَنْ جَعَلَ اللّٰهُ مَفَاتِيحَ الْخَيْرِ عَلَى يَدَيْهِ. Hayrın anahtarları olanlara ne mutlu, ne mutlu o kimselere. Hayra anahtar olan kimseler, onlarla hayır açılan, hayra alet olan kimseler. وَوَيْلٌ لِمَنْ جَعَلَ اللّٰهُ مَفَاتِيحَ الشَّرِّ عَلَى يَدَيْهِ. Ve yazıklar olsun ki şerre anahtar olanlara, şerre öncülük yapan, şerre alet olanlara. Değerli kardeşlerim, şer peşinde olmamak lazım. Hayrın taliplisi olmak lazım. Hayra ön ayak olmak, vesile olmak lazım. Yeryüzünün en hayırlı yeri mescitlerdir. Fakat şeytan camilerde, mescitlerde yok mu zannediyorsunuz? En büyükleri, en kerkereleri, en şeditleri, en azılıları camilerdedir, Mekke'dedir, Medine'dedir. Hacca gidenler bilir. Şeytan en çok orada yaklaşır insana. En çok orada uğraşır. Niye? Amelini iptal etmek için. Çünkü en güzel yere gelmiş. Yeryüzünün en kutlu yerine gelmiş. En fazla hayırların toplandığı yere gelmiş. E şeytan bunu istemez. Bunun için kudurur. Onun için o amellerini iptal etmeye uğraşır. Şeytan en büyüklerini oraya gönderir. Hacılar daha henüz şeytanı taşlamadan şeytan onları koca koca taşlarla taşlamaktadır. Bizzat şahit oldum bir hac ziyaretimizde.
Henüz Arafat'tan dönüyoruz. Arafat'ta düşünün, günahların silindiği, insanın anasından doğduğu gün gibi temiz olduğu. Efendimiz buyuruyor: مَا رُؤِيَ الشَّيْطَانُ يَوْمًا هُوَ ف۪يهِ أَصْغَرُ. Şeytan o günden daha çok küçülmemiştir. وَلَا أَدْحَرْ وَلَا أَحْقَرْ وَلَا أَغْيَضُ مِنْهُ يَوْمَ عَرَفَ. Arafa gününde şeytan küçüldüğü kadar başka hiçbir zaman küçülmemiş, yenildiği kadar başka bir hiçbir yerde mağlup olup yenilmemiş, başka hiçbir yerde hakir aşağılanmamış ve kinlenip öfkelenmemiştir. Bunun sebebi niye şeytan peki en çok burada kızıyor, burada öfkeleniyor? Allah'ın bugün de rahmetinin inmesi ve büyük günahlardan vazgeçtiğini, Cenab-ı Allah'ın kulunu büyük günahlarından dolayı affettiğini, ondan dolayı bir hesap tutmadığını görmesinden başka bir şey değildir. Bunun için şeytan öfkelenir. İşte o günde günahlar tertemiz olmuş. Arafat'tan Müzdelife'ye geçiyoruz. Müzdelife'de şeytanı taşlamak için taşlar toplanacak. Mina'ya gidip şeytan taşlanacak bayramın ilk günü. Adam daha Müzdelife'de müftüye kızıyor ve müftüye öyle bir galiz küfür ediyor ki müftünün sakalına küfür ediyor. Gitti. İman da gitti. Müftü günahkar olabilir. Müftü orada belki adaletsizlik yapmış olabilir. Belki de yapmamıştır ya. Çünkü orada insanlar hep stres içerisinde, koşuşturma içerisinde, sıkıntı içerisinde. Dolayısıyla bu defa sağına soluna saldırmaya başlıyor. Biri bir hata yaparsa, elinde olmayarak belki bir yanlış yaparsa, kendisini bilmediği bir şeyden dolayı, ha belki gerçekten de hata yapmış olabilir. Müftü belki adaletli davranmamış olabilir. Yani bundan dolayı bir Müslümana, bırakın müftüyü, bir Müslümana, bir Müslümanın sakalına küfretmek kişiyi imandan çıkarır. Nikaha gider, kafir olur. Çünkü o Resulullah'ın sünneti olarak, dinin bir gereği olarak, bir vacibi olarak yüzünde taşıdığı o sakal Allah rızası için ibadet olarak bırakılan bir sakal olduğu için biri de ona küfrederse dinden çıkar, nauzubillah. E bırakın bunun günahının, Arafat'ta günahlar tertemiz oldu, anadan doğma gibi oldu. Müzdelife'de daha şeytanı taşlamadan şeytan onu taşladı. Aynı hastalığı camilerde de görmekteyiz. Ya çocukları kafaya takarlar, ya imamı veya müezzini. Hani şeytan amelini iptal ettirecek ya, illa bir sebep buldurur ona. Ya camide millet ibadetle meşgulken o birileriyle yüksek sesle konuşur, İnsanların huzurunu kaçar, İbadet neşesini, ibadet huzurunu bozar. Ya der bu hoca nerede kaldı? İkide bir arkasına bakar.
Yani kendisi için belki sıkıntı yok. Bir de etrafındakilerini örgütleyecek, organize edecek. Ya bu hoca nerede kaldı ya diye böyle yüksek sesle de söylemek suretiyle oradan biri de bir laf söylesin ki kendine bir destek bulsun. Öbür taraftan biri daha söylesin. Böyle caminin içerisinde fitne ve fesat kopsun, curcuna olsun. Bunun peşinde olan insanlar var. Sırf fitne için. Hani Allah için belki imam bir yanlışlık yapmış olabilir, gecikmiş olabilir. Ee, sen iyi bir insan isense Allah'ın evine gelmişsin. İbadet kastıyla, niyetiyle Allah'a yakın olmak, Allah'ın rızasını elde etmek için gelmişsinse hocayı bir köşede yakalarsın. Hocam bizim vaktimiz fazla yok, işimiz var, meşgulüz. Biraz erken gelsen veya niçin geldin sorabilir adam. Çünkü imamın işi sadece namaz kıldırmak değil ki. Sen evinde işini karını görüyorsun, geliyorsun burada camide oturuyorsun huzur içerisinde namazı bekliyorsun. Ama imam hücresinden çıkarken bir anda eli kanamış olduğunu gördü. Tekrar abdeste gelebilir. Af buyurun, yerlenmiş, abdesti bozulmuş da olabilir. Her şey açık mı söylenecek? Yani abdestsiz şekilde mi gelsin insanlara namaz kıldırsın? Veya bazen biz Şafiilere göre de abdestlerimizin olması gerekiyor. Şafii cemaatimiz var, Hanefi cemaatimiz var. Her iki mezhep üzere de abdestte bulunuyoruz. Evden çıkarken el hanıma değdi, abdest bozuldu. O anda unutmuş olabilirsin. Camiye gelirken aklına gelir. İnsanlara gidip abdestsiz mi namaz kıldıracaksın? Veya kapıdan çıkıyor, imam bakıyorsun bir tane kadın kendisini karşıladı, bir soru soracak. Eksik hele git diyemezsin ki. Yani başka başka sebepler olabilir. Bir misafire takılmış olabilir, bir şey olabilir. Hani bir dakika, iki dakika, üç dakika, beş dakika geçerse ne olacak yani? Kıyamet mi kopacak? Ah, şeytan o üç dakikayı, beş dakikayı kendisine beş saat gibi gösterir. Nerede kaldı bu hoca? E nerede kaldı? Beklersin gelecek. Ha çok sıkıntın mı var? Çok mu vaktin geçti? Cami içerisinde fitne yapacağına, fesat çıkaracağına namazını kılarsın, sessiz sedası çeker gidersin. Çok çok o cemaat sevabından, faziletinden mahrum kal. Hatta kalmazsın da. Sen o niyetle bu camiye kadar gelmişsin ya. Senin elinde olmayan sebeplerle acele kılıp gitmen gerekmiş. Sen yine cemaat sevabını alırsın. Ama fesat çıkarırsan, sağa solu kurcalarsan o zaman elde edeceğin sevaptan hariç günah yüklenerek gidersin bu camiden. Yok der müezzinin sesi de güzel değil. Bu müezzinlik yapsın, bu yapmasın. Hoca olmadığı zaman bu kıldırsın, bu kıldırmasın. Pencereye karışır, klimaya karışır, vantilatöre karışır. Üzerine vazife olmayan işlere girişir. Böylece bütün ibadetlerini heder eder. İflas eder. İflas. Dünyada nasıl dünyalık para kazanan biri top attı mı iflas etti bütün mal mülkü gider. Gelmiş buraya bir şeyler toplamaya, dilini tutmaz, bir lafla o bütün hayırlarını hepsini iptal eder gider. Camiye, cemaate geliyor ki evde kıldığı namazdan kat kat sevap alsın. Ama aksine kat kat günahla evine dönüyor. Gelmeydin, böyle geleceksense hayrını iptal edecek, üstüne de günah kazanacaksa hiç gelme. El fitnetu eşeddu minel katl. Fitne adamı öldürmekten daha beterdir.
Sen camide fitne çıkarırsan, insanları örgütlersen, o zaman sen katil işlemekten daha büyük bir günah yapmış olursun. Vallahi böyle kişilerin evinde namaz kılması bundan hayırlıdır. Hadiste min husni islamil mer'i, kişinin güzel Müslüman oluşunun, iyi bir Müslüman oluşunun göstergesidir. Terkuhu ma la ya'ni. Kendisine, üzerine vazife olmayan işleri, şeyleri terk etmesi kişinin iyi bir Müslüman olduğunun göstergesidir. Yahu gelmişsin heybeni doldurmak için, e doldurduğun heybeye delik açarsan eli boş eve dönersin.